Evet, merhaba arkadaşlar. Dokunma ile elektriklenmeye devam ediyoruz. Elektriklenme çeşitlerini söylüyorduk hatırlarsanız. Birincisi neydi? Sürtünme ile elektriklenme. Birbirine sürtünen cisimler mutlaka zıt yükle yükleniyorlardı. Şimdi sürtünme ile elektriklenme mesela bir yıldırım ve şimşek olaylarından bahsetsek, yıldırım ve şimşek olayları bir elektriklenme olayıdır. Neden oluşur? Bulutların birbirlerine sürtünmesinden kaynaklı olarak bir elektriklenme oluşur. Bakın elektrostatik dediğimiz konu aslında günlük hayatta her yerde var. Şimdi ikinci bir elektriklenme çeşidi olan dokunma ile elektriklenmeye inceleyeceğiz. <clears throat> Burada da şimdi ne var? Dokunma ile elektriklenmede iki tane özdeş iletken küreler var. İletken kelimesine dikkatinizi çekiyorum. Altını çiziyorum. Özdeşi burada ne anlamda kullanıyoruz? Yarıçaplarının aynı olması anlamında. Ve K küresi 5Q yüklü, L küresi de eksi Q yüklüymüş. Bunlar yalıtkan ayakları var. Yalıtkan ayaklarından tutulup birbirlerine dokunduruluyor. Şimdi bu işi arkadaşlar böyle yapmazsak, eğer şu iletken kısımlarına elinizle temas ederseniz o zaman yük geçişi size de gelir. Dolayısıyla o zaman yük korunmaz. Yük korunumunu açacağım sonra. Yani bu işi yaparken yalıtkan ayaklardan tutuyoruz, küreleri birbirine dokunduruyoruz ve ayırıyoruz. Bu işlem sırasında bir yük geçişi oluyor ve küreler yeni yükleri oluşuyor. Şimdi bu yük geçişi nasıl gerçekleşiyor? Ve bunu nasıl buluyorum? Şimdi toplamda bakın ikisinin toplam yükü ne kadar? 4Q kadar. O zaman şöyle yazalım. Toplam yük ne kadar? 5Q ile şöyle açık yazayım gene. Eksi Q'yu topladığınız zaman 4Q'luk bir toplam yük var. Toplam yük yarı çaplarıyla orantılı olarak paylaşılıyor. Burada yarı çapları birbirine eşit olduğuna göre o zaman 4Q'nun 2Q, 2Q olarak paylaştırıyorum. Biz genelde bu gösterimlerde Q, K, K küresinin yeni yükü anlamında üssü ifadesini kullanırız. O zaman yeni yükü ne kadar gelmiş oluyor? 4'ün yarısı 2Q kadar gelmiş oluyor. Aynı şekilde QL'nin yeni yüküne baktığınız zaman o da ne oluyor? Özdeş oldukları için eşit olmuş oluyor. Yani QK üssü dediğimiz şey nedir burada? Kürenin dokunduktan sonraki yükü anlamında bunu kullanıyoruz. Bir yük geçişi oldu. Şimdi tabii şunu da söyleyebilir. Hangisinden hangisine yük geçişi oldu? Yük geçişi hep elektron üzerindendi. O zaman dikkat ederseniz bakın K ne yaptı? 5Q'ydu. Artı 5Q'ydu. Artı 2Q haline gelecek. Yani ne yapıyor? Üzerindeki artıların azalması lazım. Artıların azalabilmesi için de L'den K'ya ne olması lazım? Yük geçişi olması lazım. Yani yük geçişinin yönü böyle. Dolayısıyla şimdi bunun yükünün 2Q olabilmesi için ne olacak? 3Q'luk yükün nötrlenmesi lazım. Yani o zaman ne oluyor? L'den 3 tane elektron geçişi gerçekleşmiş oluyor. Bakın bunu şöyle düşünebilirsiniz. K'nın 5 tane yükü vardı. K için şöyle yazalım gene. K'nın 1, 2, 3, 4, 5 tane yükü vardı. 2Q kalmasını istiyorsun. Yani şunun kalmasını istiyorsun. O zaman buraya ne yapman lazım? Elektron vererek bunları nötrlemen lazım. O zaman bu elektronlar da nereden gelmiş oluyor? L'den gelmiş oluyor. O zaman L'den K'ya yük geçişi olmuştur diyoruz bu örnekte. Şu önde isterseniz yazalım. L'den K'ya yük geçişi olmuştur. Hep bakın bunu düşünürken ne yapıyorum? Hep elektron üzerinden düşünüyorum. Çünkü hareketli olan elektronlardır demiştik. Şimdi burada incelediğimiz arkadaşlar nedir? İletken kürelerde özdeş küreleri ele aldık biz. Özdeş ne demek? Yarıçapları aynı demek. Şimdi ikincisinde de bakın. İkincisinde bu sefer bir yarıçap farkı koyduk ortaya. X küresinin yarıçapı R kadar, Y küresinin yarıçapı 2R kadar. X ve Y, buna şöyle dikkatinizi çekeyim tekrar. X ve Y buraya kürelerinin dedik ama buna iletken dememiz de gerekiyor. İletken. Şöyle yapıyorum. Çünkü dokunma ile elektriklenmenin arkadaşlar gerçekleşebilmesi için mutlaka iletken küreler olması gerekiyor. Şimdi bu sefer de bu araya bir tane iletken tel koymuşuz ve X ve Y iletken kürelerin arasındaki K anahtarı kapatılırsa, şurası K anahtarı ve bunu kapattığımızı düşünün. Şöyle K anahtarını kapattık. O zaman buradan ne oluyor? Yüklerin geçişine, elektronların geçişine müsaade etmiş oluyorsun. Bir tanesinden bir tanesine yük geçişi oluyor. Şimdi hangisinden hangisine oluyor? Burada yaptığımız gibi inceleyeceğiz. Önce biz bunların yeni yüklerini bulalım desem. Bakın gene ne yapıyorum? Toplam yüke bir bakıyorum.
Toplam yük. Toplam yükünüz ne kadar? 4Q eksi Q, 3Q'luk toplam yükünüz var. 3Q'luk yük yarı çaplarla orantılı olarak paylaşacak. O zaman ne yapıyorum şimdi? X'in yeni yüküne bakacağım. Qx üssü diyorum yeni yük anlamında. Yarıçapı küçük olduğu için ona az yük gelecek. 3Q'yu yarıçaplarla orantılı paylaştırdığınız zaman buna Q, buna 2Q düşmez mi? O zaman bununkine Q kadar diyorum. Y'nin yeni yüküne de ne diyorum? 2Q kadar diyorum. Yeni yükleri de böyle gördük. Şimdi peki hangisinden hangisine yük geçişi olmuştur diye baktığımız zaman gene ne yapıyorsun? Elektronlar üzerinden düşünüyorsun. Bir tanesi üzerinden al. Şimdi mesela şunun üzerinden alalım. Y üzerinden baktığımız zaman şöyle Y'den diyelim. Y için. Y'nin bakın neydi? 4 tane yükü vardı. Artı yükü vardı. 1, 2, 3, 4 tane yükünü çizdim. Daha sonrasından Y'nin yükü ne oluyor? 2Q kalıyor. Yani bu kalacak. O zaman ne olması lazım? Şunların kalabilmesi için buraya elektron gelmesi lazım. Yani buna elektron geldi. Buradan da bir elektron geldi ve bunları nötrledi. O zaman Y ne yapıyor? Elektron almış olması gerekiyor. O zaman X'ten Y'ye elektron geçişi olmuştur diyoruz. O zaman bunun içine ne diyelim? X'ten Y'ye, hatta ne diyebilirsin? İki tane elektron geçmiştir diyebilirsin. Şimdi burada önemli bir mesele de arkadaşlar şu. Biz diyoruz ki dokunma ile elektriklenmede yükler korunur. Yükler korunur. Bakın yüklerin korunması ne anlama geliyor? Şimdi ikisinden bir tanesi üzerinden bakıyorum. Şimdi başlangıçta bunun yükü ne kadardı? Toplam yükü 4Q kadardı. 4Q'luk toplam yük dokunduktan sonra yeni yüklerde 4Q olması lazım. O zaman topladığın zaman gene 4Q'nun olması lazım. Yani dokunmadan önceki toplam yük eşittir dokunduktan sonraki toplam yük anlamına gelmiş oluyor. Yüklerin korunumu bunu ifade ediyor. Onu isterseniz ben gene şöyle yazayım. Dokunmadan Önceki toplam yük eşittir dokunduktan sonraki toplam yüke. Biz bunu yük korunumu olarak ifade ediyoruz. Onu da şöyle yine ifadesini bilin. Yük korunumu. Şimdi tabii şuna da bir yorum sorusuyla size dikkat etmek lazım. Şimdi yük ne zaman korunmaz? Korunmadığı durum da var tabii. Bakın daha önce söylediğimiz gibi şu yalıtkan ayaklardan değil de sen küreleri böyle elinle tutarsan, elinle tutup da birbirine dokundurmaya kalktığın zaman ne oluyor? İkisi arasında yük geçişi oluyor ama sana da yük geçişi oluyor. Bedenine de yük geçişi oluyor. Bunun için yükler kimin arasında? Vücudunla ve küreler arasında bir alışverişte bulunmuş oluyor. Dolayısıyla yüklerin korunabilmesi için yalıtkan ayaklarından tutulması gerekir. Ya da burada bahsettiğimiz gibi iletken bir telle birleştirilmesi gerekir. Şimdi dokunma ile elektriklenmede arkadaşlar demin yaptığımız işlemler tabii birazcık daha konuyu anlatabilmek adına basit rakamlardı. Şimdi burada mesela birazcık daha karışık sayılar verirse ne yapacağız? Mantık aynı aslında. Toplam yükü yarıçaplarıyla orantılı paylaştırmaya çalışacağız. Yani matematikteki o orantı işlemini yapmaya çalışacağız. Şimdi şöyle diyelim. Tabii bunlar nedir bizim için? İletken küreler. Bu ifade önemli. Gene yazalım mı? İletken K ve L küreleri. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii yük geçişinin olabilmesi için aradaki şu anahtarı kapattık. Ve yük geçişi gerçekleşti. Yeni yükleri bulacağız burada. İletken ve K ve L kürelerinin yeni yükleri için bakın ne yapıyorum? Şimdi toplamdaki yüke bakıyorum önce. Ne diyorum? 8Q ile eksi Q'yu topladık, 7Q. Değil mi? 7Q toplam yükün. Bölü diyorum toplam yarıçap. Toplam yarıçap ne kadar? 5R. 5R toplam yarıçap. Çarpı R diyorum. Şu anda ne yapıyorum? R başına düşen yük miktarını buluyorum. Yani R olsaydı ne olacaktı yükü? Buradan R'ler sadeleşirse ne geliyor? 7Q bölü 5 geliyor. 7Q bölü 5. 7Q bölü 5 dediğimiz ifade nedir? R başına düşen Yük miktarı. Bakıyorsun şimdi K'nınki ne kadarmış? Yeni yüke ne diyorduk? QK üssü diye gösteriyoruz genelde. 2R olduğuna göre bu bulduğun sayıyı 2 ile çarpıyorsun. 2 kere 7 14. O zaman 14Q bölü 5. Aynı şekilde L'ninkini bulalım. QL üssü eşittir diyorum. Yarıçapı 3R olduğu için 3 ile çarpıyorsun. 3 kere 7 21. O zaman 21 bölü 5 Q'dur diyerek bunların yeni yüklerini bulmuş oluyorsun. Şimdi şunu söylemiştik hatırlarsanız. Toplam yük korunur demiştik. O zaman yük korundu mu bunu isterseniz bir bakalım. Toplam yük, toplam dokunmadan önceki yük eşit olması lazım. Toplam dokunduktan sonraki yüke. Hemen bakın küçük bir matematik işlemiyle bunu da bir görün, bir kontrolünü yapın yani hani gerekirse emin olamadıysan. Toplam yükünüz burada ne kadar? 8Q ile eksi Q'yu topladık. Burası için ne oluyor? 7Q olmuş oluyor. 7Q burada toplam yükünüz var. Burası için baktığınız zaman toplam dokunduktan sonraki, yani şunları topluyorsun. Yani 14 ile 21'i topladığımız zaman kaç geldi? 35 geliyor değil mi? 14 ile 21'i topladık. 35. O zaman 35 bölü 5 geliyor. 35'i 5'e böldüğünüz zaman da ne geliyor? 7Q geliyor. Yani toplamdaki yükün gene korunması gerekiyor. Şimdi bunu şöyle özetleyeyim tekrar, ne yapıyorsun? Toplam yükü alıyorsun. Toplam yarıçapa bölüyorsun. Yazalım mı onda ya? Toplam yük bölü toplam yarıçap. Yarıçapa bölüyorsun ve bunu R ile çarptığımız zaman ne oluyor? R başına düşen yük miktarını bulmuş oluyorsun. Daha sonra senin kürelerin neyse kaçsa yarıçapları, K'nınkini bulurken ne yapıyorum? Bunu 2R ile çarpıyorum. L'ninkini bulurken de gene 3R ile çarpmış oluyorum. Şimdi bu arkadaşlar dokunma ile elektriklenmede bir önemli bir bilgimiz var aslında. Bu daha sonra 11. sınıfta bunun ayrıntısına giriyoruz AYT için ama onu da şöyle bir not olarak da bir bilmemiz gerekiyor. Şimdi yük geçişi gerçekleşiyor ya, yük geçişi ne zaman tamamlanıyor ya da ne zaman yük geçişi oluyor? Onu da şöyle diyoruz. Küreler Küreler ortak potansiyel değerine geldiklerinde yük geçişi tamamlanır diyoruz. Yani yük geçişinin olabilmesi için ne olması lazım? Bir kere bunların potansiyellerinin farklı olması lazım. Bu potansiyel kavramının ne olduğu da 11. sınıfın konusu olarak anlatılıyor. Şöyle bir örnek sorumuz var arkadaşlar. Bunu inceleyelim şimdi. İletken K ve L kürelerinin yükleri ve yarıçapları şekilde verilmiş. Küreler birbirine dokunduruluyor demiş. Tabii o dokunma işleminin nasıl olduğunu açıklamıştık. Sorularda da böyle çok ayrıntıya girmeden söylüyorlar bazen. Hani bunu siz biliyorsunuz. Yani yalıtkan ayaklardan falan diye. Bazen soruları kısaltmak için bunu yapıyoruz. Yargıların hangileri doğrudur demiş. Şimdi yüklerine bir bakalım. Toplam yük ne kadar? Toplam yük. Toplam yük miktarı 8Q ile eksi 2Q'yu topladın. Elinde 6Q'luk bir toplam yük var. 6Q'luk toplam yükü yarı çaplarıyla orantılı olarak paylaştırıyorsun. Eğer tabii şey yapamıyorsanız, hani göremiyorsanız şöyle düşünebiliyorsun değil mi? 6Q'luk toplam yük için toplam yarıçap ne kadardı? 3R. R başına düşen yük miktarını buluyorsun. Buradan ne geliyor? R'ler sadeleşiyor. Şöyle şöyle oldu. Oradan da 2Q oldu. Yani R başına düşen yük miktarı 2Q gelmiş oldu. O zaman baktığınız zaman K'nın yarıçapı zaten R kadarsa QK üssü dediğimiz yük ne oluyor? 2Q kadar geliyor. QL üssü dediğimiz şey yarıçap 2 katına çıktığı için 2 katını al 4Q kadar gelmiş oluyor. Yeni yükler bunlar. Şimdi bir de hangisinden hangisine yük geçişi olmuştur meselesi var. O zaman bakın şimdi K üzerinden düşünelim. 8Q'luk K üzerinden K için bakıyorsun yani. 8Q'luk yüküm var. 8Q'luk yük var. Daha sonrasından ne oluyor bu? 2Q'ya düşüyor. O zaman bu işin olabilmesi için senin ne yapman lazım? Eksiler üzerinden düşünüyorduk ya zaten. Burada eksi 6Q'luk bir yüke ihtiyacım var. Yani bu elektrondur aslında. O zaman eksi 6Q'luk yük geçişi olmuş demek. Yani o zaman L'den K'ya elektron akışı olmuş demek. Ne kadar? Eksi 6. Eksi 6 tane elektron geçişi olmuş demek. Bakın bu eksi olan L de bunun üzerinden baksan da aynı şey çıkacak tabii.
Eksi olan elektronunu verdiği için daha sonrasında kendisi de artı hale dönüşüyor. Önermeleri incele şimdi. K'nın son yükü 2Q'dur. Evet öyledir. L'nin son yükü 4Q'dur. Evet öyledir. L'den K'ya eksi 6Q yük geçmiştir. L'den K'ya eksi 6Q elektrondur yani bu geçmiştir. O zaman sorunuzun cevabı da ne oluyor? 1, 2 ve 3 şeklinde gelmiş oluyor. Şimdi burada arkadaşlar söylemek istediğimiz önemli bir şey daha var. Şimdi birbirine dokunan cisimler. Şimdi toplam yük paylaşıldığı için bakın toplam yük ne kadar burada? 6Q. 6Q'luk toplam yükü paylaştırdığımız için mutlaka birbirine dokunan cisimlerin aynı işaretli olması lazım zaten. Çünkü toplamda artı varsa artıyı paylaştırıyorsun, eksi varsa eksiyi paylaştırıyorsun. Nötrse zaten ikisi de nötr oluyor. Onun için birbirine dokunanların son yüklerinin mutlaka işaretlerinin pardon birbirine dokunanların son işaretleri mutlaka aynı olması lazım. Çünkü toplam yükü paylaştırmış oluyorsun. İsterseniz onu gene ben not olarak yazayım, not almak isteyenlere. Birbirine dokunan kürelerin dokunduktan sonra yük işaretleri artı eksi yani işaretleri aynı olur. Zıt olması mümkün değil. Neden? Çünkü toplam yükü paylaştırıyorsun. Bu da bizim için özellikle yorum sorularında bizim için bir anahtar olmuş oluyor.